Olala! Patatesle cam silmek mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cam suyuma patates suyu da ekledim. Bir gece önceden patatesleri ince ince doğrayıp bir suda, bir kase suda beklettim. O kasedeki suyu cam silme suyuma döktüm. Arkasından biraz bulaşık deterjanı, biraz sirke attım arkadaşlar. Temizlik sirkesi de atabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi attım. Kovam camlarımı silmek için hazırdı. Bu metodu biliyorsunuz kışın araba camlarında çok görmüştük. Patatesle böyle sürüyorlardı, su akıp gidiyordu. Ben de bunu denemek istedim arkadaşlar. Evet, camlarımı bir güzel temizledim. Yani öncesindeki kirliyi size hafiften gösterdim, tozları, kiri. Şimdi silmeye başladım. Dolayısıyla bir güzel her tarafını güzelle, çerçevelerini, camlarını, her yeri temizledim arkadaşlar. Cam gerçekten acayip derecede parlak görünüyor bu arada. Yani çok da kolay bir şekilde hiç buğulanma, lekelenme gibi şeyler yapmıyor arkadaşlar. Bakın böyle size camı, sildiğim camı gösteriyorum. Birazdan üzerine su fışkırtacağım. Bakalım gerçekten dedikleri gibi etkili mi? Bakalım. Bir de sonrasında da bu karışımı yapmadan sildiğim cama da su fışkırtıyorum. Ve normal bu patates suyuyla sildiğim cam arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Gerçekten su daha kolay bir şekilde akıyor. Yani yağmur suyunda etkili olabilir arkadaşlar. Bu yöntemi sevdim ve bundan sonra mutlaka katacağım arkadaşlar. Şimdi de size cam suyuna patates suyu koymadığım camı gösteriyorum. Bakın o nasıl böyle buğulu buğulu gibi sular böyle bir, yani nasıl derler ona, tomurcuklanıyor falan böyle. Bakın kesik kesik böyle baklava dilimi gibi değişik değişik şekillerde. Kanalıma abone olmayı